Evet, devam ediyoruz. 4-3'ten devam.
Aga o nasıl direkt oldu la öyle? Hala onun çokundayım.
Hangisi?
90 direkt oldu ya, 92.
Senin vurduğun mu?
He.
He oğlum, o nasıl oldu ya harbi.
O olmasaydı şimdi 5-3'tü o gol olsaydı belki.
He. Heh, çok şükür be.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Lionel Messi, Messi, Djiku 4-3'ten devam arkadaşlar. Virgil van Dijk. Lig maçında Beşiktaş 1-0 2-0 öne geçmeyi bekliyor hatta. Ne biri? Torreira. Torreira, Wesley Sneijder. Torreira. Ama bak. Aa. Messi, Djiku.
Aga vurmuyor ki ya.
Odegaard vurdu. Mbappe çarptı, inanılmaz. Ama çarpmasa dışarı gidiyordu. Fikayo Tomori.
Aga tutamıyor lan Lionel Messi'ye ne oldu?
Oğlum internet gidiyor çok kötü ya.
He, bak oluyor. Baba baba.
Pas ver diyorum hala. Messi, Lionel Messi. Mbappe gol. Ya ama bu sefer de pas veremedim.
5-3 kanka, ne düşünüyorsun?
Ya normal düşünüyorum ama pas veremedim. Baksana şurada.
Aga öyle oluyor la. Çok kötü oluyor.
He. Harbi gıcık ediyor.
Oyunu silesim geliyor yani.
He, ama çok kasıyor ya. Biraz iyi yere gitsene.
Oha.
Ben bayağı iyi yerdeyim internetten de. Bak.
Benim telefon kasmıyor şu anda.
O harbi kasıyor ya.
Aga 2-0 oldu yalnız.
Bak bir tane atar mısın kendi kalene? Çünkü hani yani söylememe gerek var mı?
<laughs> Acayip beleş goller atıyor.
Şaka maka iki golde bak bence 0-0 olsa da neyse.
Ya.
Abi
<laughs> Aga niye vurmuyorsun? Direkt.
oğlum oyunculara bir şey oluyor la. Heh.
Allah'a şükür.
Bak şu anda mesela 4-4 olması lazım da neyse.
6-4.
Odegaard. Yakamava.
Aga benim ataklarım iyi ama yani değil mi?
Evet.
Senin de iyi de benim defans izin vermiyor.
Hmm.
İnşallah kaleciden aynı performansı bekliyorum yine.
Amin de oğlum. Ne oluyor la? Oğlum ama yok ya oğlum bak bari bir tane kendi kalene at. Harbi görüyorsun bak. Hadi arkadaşım.
Aga ne oluyorsan kendine gel. Silkelendi. 22. dakikadayız, 3-1 oldu.
Oğlum kasıyor normalde.
Aga benimki de çok pis kasıyor şu an. Ben golü göremiyorum.
Hmm. Benimkiler pas veremiyor ama. Virgil van Dijk. Sandro Tonali.
Baksana.
Hmm. Theo Hernandez.
Ben bekliyor sonra veriyor pas.
Evet. Benimkiler beklemiyor. <laughs> Direkt ver, hiç vermiyor. Şimdi Desire Doure. Hernandez. Sen ikide mi uzaklaştırıp duruyorsun bu arada?
Evet tabii oğlum.
Bunlar taktik.
Uzaklaştırmayıp ne yapayım?
Yakamava. Oğlum bu adam ismi ne ya böyle?
Ay, aynı motor ismi gibi.
Immobile. Messi gol. Fark. Bir dakika, fark kaç?
7-5, evet fark var.
Fark fark 2. Hadi. Oh. 7-5.
Çalıma gel be.
Vinicius. Torreira. Vinicius. Messi. Oha.
Oğlum Vinicius Junior attı lan. Sile dokunmadım ben. Vinicius Junior attı.
Ya mal kale ya.
<laughs>
Ya oğlum bu ne vallahi kasıyor ya.
Kornerden yanlışlıkla gol attım.
Üf. Oğlum çok sinir vallahi ya.
Aga 8-5'te yani az fark değil şimdi.
Ya.
Aziz Allah.
Allahümme salli ala.
Heh.
Uy.
Güzel. 8-6.
Güzeldi bak.
Evet. 8-6 fark 2. Hadi ya 3 gol ya. John.
Uy.
John.
John Baba. Yakamava gel buraya.
Odegaard. Bak ama pasta hata yapmayın artık ya. Abi deliriyorum. Şimdi Messi. Ama bitir artık. Mbappe. Ne var?
Ah be. Niye bitirmiyor bu? Ha?
Haydi bak 3 gol. Haydi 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 haydi.
Yine 4-3 lan. <laughs>
Ben bu 4 işlerden kaçamıyorum.
Harbi.
Şu an maç 8-6. Şu 2 gol atayım. Gerisi gelir. Az gibi söylüyorum bir de.
Ama.
Ya ama
Tamam atmıyorum atmıyorum. Vallahi atmayacağım. Aga. Yemin ediyorum oyuncu kendi attı, bug oldu.
of.
Ben dışarı vurmuştum. İmleç kendi kendine gitti oraya.
Oğlum dışarı vurmaz ki. Neyse. O zaman şey diye 8-6'dan devam.
Çok mu kasıyor lan?
O benim harbi çok kasıyor. İzlersin videodan da. Yürüyemiyorum yani.
Ha.
Torreira. Sneijder. Offside.
Ah be. Ne oluyor oğlum?
Torreira.
Top ışınlandı.
Torreira, Fikro, Messi. Lionel Messi. Messi dışarıya.
Oha.
Out.
Çok kötü bir vuruş.
Evet.
Messi'ye nazar değdi.
Aga bak full hücum yapmışsın, defansın apaçık.
Ya oğlum bana gol lazım. 3 tane hem de. Ben ne yapayım?
E gol lazım diyorum da gol yiyorsun ama. Defansın çok açık.
Ya oğlum. Yapacak bir şey yok oğlum. Ne yapayım? Öyle de yani. Messi. Lionel Messi. Torreira. Taç Beşiktaş'ın. Son 30 dakika maçta ve 3 gol gerekiyor. Şöyle baktım. Tamam. Gel.
İyi ya oyuncuların durumu çok da kötü değiller yani.
Evet, sen yorgunluğunu görüyorsun değil mi?
Aha.
Tamam. Yakamava. Verdi. Amrabat. Taç Beşiktaş'ın.
Baksana pas vermiyor. 2 saat sonra veriyor ya. Bende de öyle. Futbol bazen böyle oluyor.
Evet. Vallahi bende hep oluyor ya. Ndour. Amrabat.
N'Golo N'Golo.
Vinicius.
Pape.
Messi. Messi. Sandro Tonali.
Amrabat.
Messi verdi Anton Elanga. Elanga verdi. Immobile gol.
Gol gol.
Fark 2. 2 gol istiyor Beşiktaş. 8-7.
8-7 mi oldu lan?
Evet. Djiku.
Hayır. Yapma o hatayı. Ver pası artık. Heh.
John. Immobile.
Aga. Aga pas vermiyor. Aa, ver artık şu pası.
Yakamava. John vurdu dışarıya.
Ya aga ver şu pası ya.
Son 20 dakika. Fark 1. Şu farkı düşüreyim, tamam. Fark.
Bunlar diyecek ki şimdi nasıl bir maç yapmışlar bunlar 8-7 falan.
He. Ne dönmüş maç. Immobile.
<laughs> En gollü maç.
Immobile. Messi. <laughs> 16 gol nasıl attın? Tonali son anda. Messi.
Şimdi Mbappe. Offside. Son 20 dakika.
Offside değil de aga bu arada. He, offside'miş.
Biraz offside. Bu arada senin bazı gollerin offside oluyor aslında bence de.
Bana da öyle geliyor ama.
Böyle bazen inceliyorum mesela YouTube videolarında inceliyorum da offside yok olmuyor ya.
Benim futbolum iyi.
Böyle hatta bayağı olmuyor. Mbappe hızlı koştuğu için hızlıca böyle boşluktan koşuyor. Offside gibi gözüküyor bazen. Ama şimdi bunu bilmiyorum. Verdi. Burada direkt.
Aa, kendi kaleme atıyorum oğlum.
Korner. Hayır ya.
Oğlum ne oluyor lan? Kendi kaleme atıyordum az kalsın. Baka baksana.
Ne? Şimdi baktı içeriye. Elanga. Oha.
<laughs>
O ne oğlum o sen kafan yamuk mu? Yamuk kafalı Antony. Vinicius, Vinicius Junior. Vinicius. Şimdi Mbappe baskı yaptı, alamadı. Sandro Tonali. Immobile. Djiku inanılmaz. Şimdi Mbappe offside ama bak. Aa! Mbappe vurdu. Kaleci Neuer. Yakamava. Ne oluyor oğlum bu ping ne lan?
Harbi.
Fikayo Tomori.
Atmıyor oğlum <laughs> pas.
Messi.
Aga ne oluyor?
Vuruş. Kaleci.
O nasıl bir tutuş oğlum?
Bak işte bazen beklesem böyle internet mesela bu anlarda donmasa ben şunu sert vurup atardım.
Kalecinin halini gördün mü şey?
Gördüm. Elanga. Elanga. Elanga vurdu. İnanılmaz ama yeter ya. Tövbe.
Kaleci be. Adam.
Sneijder.
Savunmanın arkasına mükemmel bir pas.
Oğlum ama bak. Hadi diğerlerinin neyse de bu harbi offside ama ya. John Amrabat. Amrabat.
Oğlum top havadan geliyor ya, offside değil bu.
He. Immobile. O.
Kaleci.
Elanga. Tonali. Messi vurdu. Oha.
Kaleci, kaleci, kaleci. Hep kaleci, hep kaleci. Adam be bu kaleci. <laughs>
<clears throat>
Bu kaleci ne be bu kaleci. Oh ya. Uy ölmüş, ölmüş.
Benim kadro boylu boyunca ölmüş.
Tamam gel, yapacak bir şey yok. 92 2 dakika bak. 2 dakika, 2 dakika.
Hakan Çalhanoğlu'nu aldım.
Hadi gel.
Aga Snyder, ben de diyorum ki bu adam niye koşmuyor?
Hadi hadi.
Sıfır enerjisi.
Oha. Oğlum ama öyle pozisyona kaçtım ki hala üzgünüm ya. Hadi gel.
Ben kadroyu full değiştirmem lazım kazanmam için. Kadro ölmüş.
Oğlum zaten şuranın şurasında 2 dakika kaldı. Kazanacaksın zaten.
İnşallah.
Allah korusun.
Full değişiklik yaptım orta sahayı falan.
Kaleci de var. Oğlum lan içeride kaleci de var. Artık gol gerekiyor.
Oo.
Messi. Baktı içeriye.
Vursam var ya direkt gol.
Mbappe vurdu. Ya sağıma çekip vurabilirdim. Kaleci koş.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu aldı orada John. John. Theo Hernandez. Bitti.
Aga bitirme ya.
Maç bitiyor.
Neyse güzeldi, sardı baya.
Evet güzeldi ama yani bazı pozisyonlar vardı. Böyle öyle.
Aynen. Oğlum baksana 12 şutun var. Kaleye bulan şut 9, kurtarış 6. Benim kalecim neymiş lan böyle?
Oğlum ya mesela bazı pozisyonlarda mesela Messi karşı karşıyayken sert vursaydım orada internet gitmeseydi atardım aslında.
Harbi.
Neyse.
Ben yazıyorum gruba. <laughs> Dedim açmıyorum.
Tamam iyi maçtı, tebrik ederim. Haydi, hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Hadi bay bay.